Hocam hastamız sormuş. otuz dokuz yaşında tüp bebek tedavisiyle ilk bebeğimi kucağıma aldım. İkinci bebek için ne kadar süre beklemeliyim?
Evet, şimdi otuz dokuz kritik bir yaş iki sebepten ötürü. Bir, hem yumurta sayımız ve rezervimiz azalmaya başlıyor. E, İki, bir gebelik oluştuğu zaman gebelikte problem çıkma ihtimali de yine otuz altı otuz yedi yaşından sonra Down sendromu ve takım kromozomal bozuklukların görülme olasılığı da artabiliyor. Yani dolayısıyla da hastaya burada şöyle söyleyebiliyoruz. Eğer mümkünse o hasta ilk tedaviye geldiğinde, eğer yumurtalık yapısı da müsaitse hastadan fazla sayıda yumurta elde etmeyi düşünerek embriyolarını dondurup kalan embriyolarını. Çünkü bazı hastalar kalan embriyolarını dondurmak istemiyorlar gebe kaldıktan sonra. Ama onlara söylüyoruz, bakın diyoruz, sonrasında bir gebelik istiyorsanız daha ileri yaştaki yumurtalarla bu işlem yapılacak. Dolayısıyla da hani bunları dondurup saklamayı düşünüyoruz. Diyelim ki hastamızın yeter sayıda yumurtası yok. Yani işlemini yaptık. Hasta yumurtaları kullandı, gebe kaldı ama elimizde hiç artık embriyomuz kalmadı geriye. E bu durumda tabii ki hani süreyi çok uzatmamak makuldür. Bir doğumdan sonraki altı ay ya da sekiz ay içerisinde tekrardan hastanın stimülasyonu başlayabilir. Ondan sonra da o yumurtaları topladıktan sonra elde ettiğimiz embriyoları hastanın yine düşündüğü, uygun olduğu bir zamanda, hekimin de uygun gördüğü bir zamanda transfer yapabiliriz yani.